Geldik yine bir en şık kime? Nasılsın Miray?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
<laughs> Sağ olayım.
<laughs> Ben çok sevdim.
Nedir benim senden çektiğim ya? Şu aldığım mesajın haddi hesabı yok.
Ya gerçekten öyle ama ne iyi oluyor işte.
Çok güzel oluyor.
Evet, bir de bir de bir de bir de artık şimdi bana mesajlar geliyor, kombinler geliyor.
Seviliyor.
Bunu mu alayım, şunu mu alayım diye. Artık ben öyle oldum. Tabii, ne diyorsun?
Vay. Çok iyi.
Tabii tabii.
Ben bunu yıllardır yaşıyorum tabii.
İşte evet, bana güzel oldu, farklı.
O çok keyiflidir bazen ama bazen de şey diyorum. İşte kombini bütün görmek lazım. İşte bu sizce bana olur mu gibi bir soru havada kalıyor.
Evet. Değil mi?
O yüzden hani çok da cevaplayamadıklarım da oluyor. Orada gönül koymayın. Çünkü kombini bütün görmek lazım. Aksesuarıyla, ayakkabısıyla, çorabıyla vesairesiyle.
Kesinlikle.
Öbür türlüsü eksik oluyor ve yanlış bilgi oluyor. Ve bir de şu var. Nerede giyeceğinizi söylemeyince yine cevap veremiyorum. Ee, hani tamam çok şık ama nerede giyeceksin acaba? Belki de orada giymesen bunu diyeceğim. Bu çok büyük bir ihtimal aslında.
Tabii, ha bir de şimdi durup da size yazıp nerede giyeceksin, nereye gideceksin, ne yapacaksın diyecek halimiz de olmadığı için bütün bilgileri baştan alırsak ona göre bir yanıt verebiliriz belki.
Uzatamıyoruz da
Değil mi?
diyorsun.
Evet.
Evet. Ama bu arada çok da teşekkür alıyoruz. Onu da söyleyeyim.
Evet, aynen.
Ee, iyi yorum alan e, sevgili dostlarımızdan da çok güzel haberler aldım. Teşekkürler aldım.
Evet, kötü olanlar galiba almamışız.
Ee, kötü olanlar ignore etmiş bence, öyle taklit yapıyorlar.
<laughs> Evet, aynen.
Ondan sonra ama hiçbirisi kötü kalple ya da kötü niyetle söylenen şeyler değil.
Değil.
İşte eğleniyoruz, öyle yorumluyoruz, öyle bakın siz de lütfen diyelim. Hadi başlayalım.
Başlayalım mı?
Hadi bakalım. Evet, şimdi geldik yorumlara. Bakıyorum yanlış bir şey yapmayayım diye.
Evet.
Ee, seçmişler, önüme de vermişler. Hadi başlıyoruz. Söyle bakalım.
Nazlı Sabancı ile başlıyoruz.
Başlayalım.
Ve fakat, evet yapayım.
Hadi yap yorumunu.
Yani, e, ben dikişlere ve göğüs kulplarına çok takık biriyim. E, çoğu elbisedeki o konulan kulplardan da hiç hoşlanmıyorum. Ve kaliteli şeyleri çok hızlı bir şekilde kalitesizleştirebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla ben hiç beğenmedim. Genel bir baktığımda hoş, fakat yakına girdiğimde maalesef hayal kırıklığı.
Ay sen de ne çabuk hayal kırıklığı yaşıyorsun canım.
Ah, ah, öyle mi?
Yo, ben gayet de beğendim. Tabii. Şimdi her şeyin de milimetrik böyle üstümüzde jilet gibi olması da imkansız yani.
Vallahi anneciğim kusura bakma, şu yakaya, şu göğüs kulbuna, o dikişe baktığın zaman ben burada hiç güzel bir haute couture görmüyorum. Çok ucuz bir iş görüyorum. Dolayısıyla gerçekten beğenmedim.
Ay vallahi inan ki sen öyle dedin diye öyle bakıyorum, bakmaya çalışıyorum.
Olamaz.
Ama hayır ya, o kadar da değil.
E neyse.
Tabii yorum, saygı duyuyorum.
Evet, anlaşmak zorunda değiliz.
Değiliz, evet. Ama yani kötü değil yani. Gayet güzel, bence güzel hatta yani kötü değil, sevmediğim bir laf aslında.
Kötü zaten değil.
Ee, kötü değil, çok da şık.
Ben çok da beğendim. Olacak o kadar yani.
Yok, olmay-, olmayacak.
Buyurun verin puanınızı.
Olmayacak. Ben hoşluğundan, zarafetinden, güzelliğinden altı veriyorum.
Altı verdi Miray. Peki Banu kaç verir? Banu vallahi sekizi verir hem de seve seve.
Banu zaten verir sekizleri. Hep veriyor sekizleri. Dağıtıyor herkese sürekli.
Yok canım.
Bol var galiba.
Yok canım.
Evet.
Ay gayet de güzel, çok beğendim. Abartıyorsun. Of, hadi diğeri.
Next. Evet, sırada Edis var.
Evet.
Ee, bizi yurt dışında çok güzel temsil ediyor. Ben bayılıyorum. Çok beğeniyorum. Ve burada da çok beğendim. Bazılarınızın kafası biraz karışık olacaktır. Ona da eminim. Ama ben beğeniyorum.
yetmişler yapmış.
Evet.
Evet.
Çok da yakışmamış mı?
Çok da yakışmış. Öyle bir geçer zamanki filminden bir kare gibi durmuş.
Evet, aynen.
Ta arkadaki tahta nostaljik e, büfe de öyle göstermiş.
Çok güzel.
Çok da beğendim. Çok böyle ters köşe yapmış.
Tabii, çok güzel.
Ama tabii görenler diyecek ki ne bu örgü hırkayı giymiş, içine ne bu çiçekliği giymiş, puantiyeli pantolonu giymiş falan, öyle bakmayın.
Tabii.
Biz bu, şu anda aslında bununla tabii sokakta gezmeye gidilmez. Bu neticede bir şov, e, aslında fotoğraf çekimi kombini.
Tabii. Evet.
Dolayısıyla da şeyimizi öyle yapalım, değerlendirmemizi öyle yapalım. Buyursunlar.
Vallahi ben veriyorum dokuz. Çünkü bu hem cesaret ister hem de yakıştırma ister. Bu adam çok başarılı bir adam. O yüzden dokuz.
Evet Ediz'ciğim, benden de alırsın dokuz. Ama gene yine söylemek istiyorum. Gene yine söylemek istiyorum.
Hı.
Şunu söylemek istiyorum.
Ne söylemek istiyorsun?
Ee, <laughs> bir dakika topluyorum.
<laughs> Ay. Banu Noyan da tatlı olabiliyor işte, görüyorsunuz.
Ee, bir dakika. Şöyle yapmak istiyorum. Şimdi bununla tabii bir davete gideni karıştırmamak lazım.
Evet, kesinlikle.
Şimdi bu fotoğraf çekimi ise sadece orada stüdyoda çekilip gidiyorsa gidiyor mu?
Hayır, defileye gidiyor.
Heh, tamam.
Gidiyor, defileye gidiyor.
Ona göre vereceğim çünkü.
Yani o marka giydiriyor aslında.
Heh, tamam. Yani kendi kendine çekilmiş bir şey değil bu.
Evet. Hayır, değil.
Ediz'cim benden aldın dokuz, bravo.
Ve sırada Afra Saraçoğlu var. Yine bir defile izlemeye gitmiş. Yine o marka onu giydirmiş. Zaten ayakkabılardan anlayacaksınız hangi marka olduğunu diye düşünüyorum moda severler. Ve ben hiç beğenmedim. Anne. Ben galiba kovulacağım. Beğenmiyorum hiçbir şey çünkü yani hiçbir anlamım da kalmadı benim burada.
Yok, hayır. Şöyle, hani ben geçen hafta dedim ki para saymak, para dökmek, şık olmak anlamına gelmiyor dedim ya.
Evet. Evet. Asla gelmiyor.
Yani yorum bile yapmak istemiyorum. Gene benim meşhur yorumsuzlarımdan bir e, evet look.
Ya.
Ben öyle düşünüyorum.
Gerçekten çok kötü.
Ayakkabısıyla, kombiniyle söyle.
Hayır, bir de anneciğim bir şey söyleyeceğim. Elbise, e, çorap, topuklu ne kadar zor olabilir? Yani bunu başaramamak, evet, yani bunu bile başaramamak, yani ne olması gerekiyor gerçekten anlayamıyorum.
Evet, aslında ne kadar risksiz yapmış. Giymiş, bitirmiş.
Bu kadar basit bir kom-, kombin bile değil. Hani bu kadar zor değil. O yüzden çok kötü, çok kötü yani.
Altı şişhane, üstü gümüşhane.
Üstü gümüşhane.
Geçelim.
Evet. Puan?
Verelim mi? Yani.
Yorum yapmayayım dedim.
Değil mi?
İkimizde de yorumsuz olsun mu?
Yazı-, yazıyor muyuz?
Yorumsuz.
Yorumsuz.
Evet, sırada Büyüküstün var.
Evet. Tuba Büyüküstün var.
Evet, buyursunlar.
Evet, yine bir defileye katılıyor. Malum Fashion Week, yani e, zaten hani yorumlayacağımız şeyler de oralardan olacak.
Defile miydi o? Hmm. Hmm.
O yüzden yanlış anlamayın. Fakat
Hmm.
bir bakar mısın?
Baktım.
İyice ba- baktın mı?
Baktım, yorumumu sen yapacağım, bitir, yapacağım ben. Sinirleniyorum. Yani şu kombini görünce nedense e, şey oldum. Söyle sen.
Şey, ben de şey oldum, kalbime iniyor.
Evet.
Yani hadi üstüne bir şey demeyeyim diyorum. E ki ben böyle kapri falan sevmem ama yakışmış, boyu var, giyebilir. O çizmeler, yani inanamıyorum. O online alınıyor ya hani böyle on T L'ye geliyor çizmeler, giyiliyor, sonra bakıyorsun aa falan diyorsun. Tam öyle gibi. Asla olmaz.
Çizme belki bağımsız olarak kendinden güzel olabilir de bu kombinle de olmamış.
Anneciğim bunun neresi bu bağımsız da ne, ne, sen giyer misin bunu bağımsız güzel diyorsun?
Giymem de hani belki öyle bir şey bir şeyle kombinlersin ki bir şeye benzer.
Yok yok kombinleyemezsin. Yok çok da bir şey benzemez. Bu olacak bir iş değil.
Çanta da değil. Hiçbir şey değil.
Genel olarak değil.
Ben hakikaten günün en şık kimini seçiyoruz ya, en rüküşünü ilk defa seçmek istiyorum.
Olamaz yani. Ya.
Vallahi seçmek istiyorum.
Çünkü çok var bu sefer.
Bugüne kadar gördüklerimin arasında en rüküşü seçiyorum. Konfetiler patlasın, havai fişekler patlasın, altında en rüküş diye koyar mısınız lütfen?
Konfetiler değil. Ya.
Puan vermiyorum o yüzden.
Buna müdahale edemiyorum çünkü çok haklı. Ayrıca ben başlattım ya o yüzden.
Geç.
<laughs> Evet.
Geç.
Oh be. Sonunda anne ya. Değil mi? Meghan Markle var. Ben bir düşes olarak anılmak istemiyorum. Ben kendi kişiliğimle var olacağım diyor. Ee, ve bir defileye katılıyor. Ve ben çok beğendim. Ve fakat şunu da belirteyim. İçindeki birazcık daha krem, üstündeki şal gibi o attıkları kumaş tam bir beyaz. Ee, sizler bunu düşünebilirsiniz. Acaba ton farklılıkları doğru mu değil mi diyebilirsiniz. Hayır, çok doğru. Çok güzel bir kontrast. Ayağını da siyah giymiş olması daha da güzel bir kontrast. Ben olsam belki renk giyebilirdim. Ama olsun, kolaya kaçmış ve çok beğendim. Bence çok elegan olmuş.
Elegan ve şunu söyleyeyim, hani saçta sakin gitmiş, aksesuarda sakin gitmiş. Oradan sonrasında coşmuş, ayakkabı da gayet sakin.
Aynen öyle. Neredeyse makyajsız.
Heh, şimdi yukarıyı yapın, büyük büyük küpeler takın, e, saçlarınızı kocaman kocaman yapın, çok sıkı makyaj yapın, bir de bunu yine olmaz.
Olmaz.
Ama böyle yukarıdan gayet hafif fresh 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 inip aşağıda o hareketi görüp ki renk farkı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kumaşlar biliyorsunuz aynı e, cinsten olmayınca ne olursa olsun ışıktan e, şekil değiştiriyor.
Yok, burada gerçekten var.
Var mı?
Gerçekten var. Her açıdan baktık çünkü.
Ama gerçekten de var diyorsun da ışıkta ne olduğunu görüyorsun.
Var ama bu kötü bir şey değil. Bu bilerek yapılmış bir şey.
Yani kötü değil.
Ve güzel de yapılmış bir şey.
Ve bence hiç rahatsız edici bir şey yok.
Problem yok. Peki ayağına
Elindeki çantası, ayakkabısı olur olur. Ben de renk giyerdim, siyah giymezdim.
siyah giyer miydin? Ben de renk giyerdim. Aynen.
Siyah giymezdim, renk giyerdim ama olmuş.
Değil mi?
Olmuş, çok da şık olmuş.
Vallahi ben çok beğendim.
Devam edelim.
Veriyorum dokuz.
Veriyorsun dokuz. Ben şimdi puanımı söylersem duygularımı belli etmiş olacağım. Ee, aslında biz puanlarımızı acaba en son mu versek?
Niye sen Kate'ci misin? Olmaz öyle. Sen Kate'ci misin?
Olmaz mı? Yok, ondan <laughs> değilim.
Ha, ondan değil.
Geç değilim.
Tamam.
Benden de aldı dokuz. Hadi bakalım.
Peki. Ve sıra geldi Şeyma Subaşı'na. Ee, bir lansman gecesinde görüyoruz kendisini maviler içinde. Ben çok beğenirim. Ne giyse yakıştırırım. Çok da güzel taşır. Vallahi mavi de pek yakışmış. O yüzden ben çok beğendim. Ayakkabı konusunda belki farklı bir şey seçilebilirdi ama yine de çok güzel olmuş. Bence çok zarif. Ne diyorsun?
Vallahi işimi o kadar ciddiye alıyorum ki tek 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 büyütüp büyütüp bakıyorum.
Ben almıyorum çünkü.
Ee, Şeyma'yı çok beğenirim.
Evet.
Ee,
Biz dedikodu yapıyoruz da aramızda. Senden habersiz.
öyle benden habersiz dedikodu mu yapıyorsunuz?
Evet, seyircilerimle dedikodu yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Ne dedin? Ne dedin sen?
<laughs> Yok, hiçbir şey söylemedim. Evet.
Peki. Ee, çok beğeniyorum. Çok güzel taşıyor. Çok şık giyiniyor. Günlük hayatında da çok beğeniyorum. Ve e, bu kombinine de bayıldım. Benden alır on puan.
Gerçekten konfetiler patladı herhalde.
Evet. Evet.
Evet. Ben de vereyim dokuz. Yani öyle onunu da tamam herkese.
Allah Allah. Allah Allah Allah.
Tabii, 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 tabii. Tabii. O yüzden vallahi hayır, ayakkabı konusunda ben soru işaretlerine sahibim.
Daha ne istiyorsun kardeşim? Daha ne istiyorsun ya? Daha ne giyecek ya?
Ee, eh, eh.
Sen de ya, vallahi inanamıyorum. Daha ne giyecek? Ayağına ne giyecek daha yani?
Yani tartışılabilir.
Ne giyecek?
Yani ne var?
O, o böyle tokayla, e, hayır tabii değilsin de.
Ben seninle anlaşmak zorunda mıyım canım? Aa. Değilim, evet.
Ama
E zaten öyle olsa ben burada olmazdım yani.
tokayla ayakkabının aksesuarını çok beğendim. Tamam, geldik en şık kime?
Sen söyle.
Yo, sen söyle.
İlk sen söyle, ben söyleyeceğim.
En şık kim açtı? Ondan sonra bana sormadın deme.
Hayır, öyle bir şey yok.
Yani öyle, aa, bana sormadın işte kendi kendine karar verdin diyor.
İlk ben söylersem olacak mı?
Açıklıyorum. Açıklıyorum. Bugünün en şık kimi? Şeyma, tebrikler
Yine kendi kendine karar verdi. Hani zaten bana da sorulmadı. Dolayısıyla çok da hani fikrim önemsenmiyor ama bence siz önemsiyorsunuzdur. Vallahi bugün benim en şıkım Meghan Markle oluyor.
dedi.
E bugün de bitti.
Bugün de bitti. Geldik bir en şık kimin sonuna. Çok şükür kansız atlattık bugünü de.
Yine enteresan bir program kapanışı görüyor musunuz? <laughs> Bay bay.
Bye bye.